Hastalık kesin de.
Yani.
Verelim yatağı da ya. Başka bana mantıklı gelen bir şey yok çünkü şu an.
Bak kelimeler bir de birbirinden çok bağımsız bak dikkat edin ona.
Evet.
Tamam, griple ilgili başka ne var?
Tamam veriyorum yatağı.
Aklıma gelen bir şey yok.
Ver yani başka yok.
Ver kanka.
Verdim.
Nice.
Tamam güzel.
Hadi Serdem. 10 numarasın hadi yaparsın.
Neyse bu el kolay olacak.
Bak bize hep fazla kelime veriyor.
Hop hop. Yazık ki ilk siz başladığınız için.
İşte kafaya ki.
Aferin abi konuş oğlum.
Yo ilk el de bize fazla vermişti ama.
Yani aynen kanki.
Mavi olan.
Kes.
Hadi bakalım. Eyvah.
Güzel 3 verdi abi.
3 verdi. Robot, hayalet, kemer, anahtar, Ünlü, dalgıç, Tarzan, kepek olabilir.
mantıklı.
Tablet, oyuncak, küpe, pul, yürek, pul, elmas, bilim adamı, otel, kolon, atlet, omurga. Allah belanı vermesin senin. Yani ne çıkarsa şampuanla buradan.
Abi kepek garanti ben basıyorum.
Abi birazcık yani birleştirmen gerekiyor.
Abi
Tamam,
Serdem sen konuşmayacaksın.
Konuşamazsın kankam.
O konuşuyor abi.
Abi kepeği işaretliyorum.
Kepeğe vuralım ya.
Vurdum.
Evet, tamam.
Abi
Bir şey diyeceğim. Bir dakika ben bir söyleyeyim mi kanka? Kepekten hani kepekler pul pul olur ya böyle. Onu bağdaştırmış olabilir mi diye.
Ben alakası olduğunu düşünüyorum.
Ben
Ben bilim adamının da olduğunu düşünüyorum.
Ben ünlü olduğunu düşünüyorum. Hani ya.
Bu arada ben de bilim adamına Bir tek gidiyorum şampuanı bulmasından hani ama bilim adamıyla bir alakası var mı onun?
Aynen, Aynen. Reklamlarda diyor ya 10 ünlü bilim adamından biri hayır diyor diye.
Bunun üstüne Barbaros'un.
Ben ünlü olduğunu
Abi 31 31 olsa şampuana direkt basarız da yani. Balina, tablet, oyuncak, küpe, kedi. Kedi şampuanı ama ne alaka yani?
Elmas şampuan, atlet, otel şampuan.
Pul. Otele ne diyorsunuz abi? Otelde şampuanları çalarız ya.
Abi
Ünlüden daha mantıklı.
Yani otelde şampuanları ünlüyü de şuradan yola çıkıyorum. Şampuanların reklamlarında hep ünlüler oynar ya. Mesela Berrak Tütün Azaç mıdır nedir? Bir tane abla var. Çıkıyor saçlarım kepek gibi falan falan filan.
Clear Man Ataberk Doğan.
Clear Man and I use clear for man. Ünlüye verelim diyorum ben ya.
Ben ünlüye basıyorum o zaman izniniz varsa.
Ver abi ünlüye.
Verdim.
Nice.
Otele de ben basıyorum abi.
Otele de sen bas.
Çok güzel.
Olsun beyaz Olsun güzel.
Tamam, güzel, güzel.
3 bravo Serdem, iyiydi bu arada.
Biz abi, Aynen,
Acaba diğeri neydi bak. Pul çıkarsa bir de alakası göreceğiniz abi. Bak pul çıksın gör.
Ya olabilir abi.
Olabilir abi, olabilir.
Serdim.
Efes.
Omurga varsa soğan yaz, başka bir şeyle bağlı.
Ya <laughs> sikeyim.
Of, anaya küfür etti. Hani konuşmak yoktu?
Evet, ceza mı?
Konuşsana Kemal piçi.
Bizim sıramız.
Odaklıyım şu an ya.
Özel isim, özel isim.
Kanka dalgıç.
Tamam, yani.
Ya başka bir şey olmuyor zaten.
Deniz özel isim.
Bastım.
Dalgıç. Bekleyin ben bir tane daha yapacağım ya.
Aa, balina da var lan ama.
Yapma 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 yapma.
<laughs> Tamam bitirdim.
Güzel, avantajlı durumdayız.
İşte-
Abi aslında balina olurdu ya.
Ben Efes sana biraz.
Hı?
Efes sana biraz hak vermeye başladım.
Evet canım söyle bak. Değil mi?
Pul olabilir.
Kanka kepek pul pul oluyor işte.
Ya başka bir şey kalmıyor.
Ben de onu düşünüyorum. Bakıyorum yok. Mevlana mı diyeyim?
Tövbe bismillah.
Pandemi bilim adamını ver.
Pandemi.
Dur abi hemen vermeyelim. Bir seçelim.
Ver abi anasının amı yani ne?
Al abi verek. Al. Al abim al. Al abim.
Amına koyayım ya.
Oğlum karşı takım hakikaten kötü ya takım.
Kötüye yeniliyorsanız
Haydi.
Aka hadi aka.
malsınız o zaman.
Yo yenilmiyoruz şu an.
Ki biz sikiyoruz Kemal. Haberin olsun da.
Tüm beyazları bulduk ama.
Değerli elmas.
Ne kelime vermişti? Emirhan.
Abi ay 5 kişiye teşekkürler.
Kanka elmas var.
Pul koleksiyonu olabilir değerli olan ama yani biraz uzak.
Küpe de olabilir.
Tablet. Kanka tablet var.
Küpe olabilir.
Küpe de değerli olabilir evet.
Oğlum, tablet ne kadar değerli olabilir ya?
Çok.
Vallahi- Yarın Instagram'da bir
Nasıl çok ya?
iPad kaç para haberin var mı?
reklam paylaşıyorum. Honor Pet. Hepiniz alın.
Kanka küpe de olabilir evet. Elmas, küpe.
Bence küpe, Bence küpe abi.
Bana da küpe gibi geliyor.
Bence de küpe şu an ya.
Tıklıyorum arkadaşlar.
Tıkla.
Anasını.
Nice oğlum.
Bu küpe diyen kim?
Sen.
Önceki kelime neydi Emirhan? Unuttum ben.
Onu şey yapma.
Şey pandemide.
Serdemciğim konuşamazsın güzelim.
Tamam.
Pandemi.
Allah kanka.
Sen de konuştun be.
Sen ne konuşuyorsun orospu çocuğu?
Abi adam kız ne diyor ben ne diyorum?
Bana ne?
Beyler bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah.
Bence bak şampuandan pulumuz var ama.
Değil abi. Ya gitti pandemiye. Hayır yani pandemilik hiçbir şey yok şu an amına koyayım.
Abi vizelerle alakalı bir bağdaştırma yapmış olabilir belki.
Pandemide vizeler online oldu ya belki.
Yani tablet de olabilir abi o zaman.
Var orası aferin iyi yere girdin koçum. Eyvah.
Evcil tamam ver kediye.
Balina da olabilir ha.
Anasının amı.
<laughs>
Tamam kediyi aldık.
Lan benim arkadaş cinim var evcil.
Ya oğlum dur.
Alet. Dur.
Ben bir şey söyleyeceğim size.
Evcil robot süpürgeden.
Kanka, Saçmaladınız biraz sanki de.
Bir tık bu alakasız işte abi bir tık.
Evcil değil mi oğlum robot?
Abi bence evcilden geçen kelimeyi vermiştir bence bak. Evcil bir tane kediyi vermiş.
Anahtar olabilir.
Ya anahtar da olabilir.
Evcil.
ha.
Ama bakın şöyle bir şey de yapmış olabilir. Önceki kelimeden artı bir de vermiş olabilir.
Evet.
Yani bunu da unutmayın.
Bence evcil bitti.
Oyuncak Barbaros iyiydi.
Beyler benim aklım yüreğe gidiyor ya.
Abi yürekte ne var?
Pandemiden yola çıkmaya çalışıyorum. Ha, kalbe malbe vuruyor ya.
Abi. Pul diyorum size amına koyayım.
Abi bir şey diyebilir miyim?
Şampuan pul.
Bir dakika bak, bu pandemiyle harbiden vize bayağı alakalıydı. Başka bir mantığı yok.
Tabletle alakalı.
Ama vizede, pardon, pandemide başka bir şey yok. Artı bir vermediyse vize.
Bence artı bir verdi kanka. Pulla vize bence ya. Pulla vize bizde bence.
Ben de pulla vize düşünüyorum. Yani
Tam vizeye verelim o zaman. Veriyorum vizeye.
Ver abi.
Deneyek abi şans ya, yapıştır.
Ananızı sikeyim sizin.
Ananı.
Efes.
Ulan var ya sana bir şey diyeyim.
Ne var amına koydum.
Değerli kesin vizeydi ha.
Bağlantı kur o
Değerli vizeydi ya. Aynen ben de onu diyecektim şimdi aynen.
Değerli vizeydi. Vize çok değerli.
Diyorum amına koyayım. Ne vizesi ya?
Aynen o iyi oldu.
Amerika.
Ne vizesi amına koyayım ya.
Tamam ben pula tıklayacağım o zaman.
<laughs> Tamam.
Serdar Çıtırık Altay teşekkür
Bence bizim bir tane kolon bu arada abi.
Ne?
Bir tanesi kolon bence bizim.
Ne alaka lan?
Kelimeden. İçime doğdu.
Serdem 3 versene.
Hı hı.
Mangal.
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 Mangalda yürek pişirirsin kanka.
Atlet kanka. Atlet kanka. Düşünmenize gerek yok.
Atlet o da olabilir.
Atlet nerede ya?
Oğlum yürek de olabilir.
Yürek mi?
Yürek de olabilir ama kanka ya.
Yürek yapmaz ya bence atlet ya.
Atlet kanka. %100 eminim.
Ya orospu çocuğu yüreğin pişirildiğini nereden bilsin ya amına koydum.
İstiyorsanız yüreğe de basayım abi.
Bas bas.
Bu böyle diyorsa basma amına koyayım.
Beyler,
4 kelime verdin.
Birleştir la bir yerden.
Bak 4 kelime verdin.
Birleştir la bir yerden.
3 bildirdin.
Ben pulun hala <laughs> şampuan olduğunu
Ya dur oğlum ya amına koyayım. Vizeye de aynısını dediniz ya.
Abi vize sonradan çıktı amına koyayım ya.
Ya yok abi bekleyin ya. Yazsın bir kız.
Biz çok acele ediyoruz ha takım olarak. Biraz sakin olalım.
Yarrak yarrak şeyler yazıyorsunuz amına koyayım.
Abi yarrak şeyleri biz yazmıyoruz ki.
Ya tamam <laughs> hayır oğlum ne vizeyle pandeminin ne alakası var amına koyayım.
Abi o mantıkla düşünüyorum.
Online sınavlar.
Pandemide az önce bilim adamına tıkladık, boş attı.
Kesper.
Gel hayalet 1.
Tablet 2.
Ne alaka lan?
Dur bir amına dur mantıklı mantıklı da bir dur.
Kanka, Casper bir marka yani.
Tıklamayalım direkt.
Oğlum, Casper özele girmiyorum arkadaşlar.
Aha.
Neyse.
Anasının amı sende ya. Oo.
Hayır.
Nasıl ama abi.
Casper amına koyayım ya.
Cevabı söyleseydin.
Ya sen hiç çocuk olmadın mı?
Ne alaka?
Kolon kolon
Aha. Beyler çocuk oyuncak.
kolon kolon. Kolondan geçiyor işte.
Evet duvarların içinden geçiyor. O da mantıklı abi.
2. Bana bırakın.
Güzel.
Salın sikeyim.
Vallahi pulla tablet kaldı beyler.
<laughs> Abi sen
Omurga olabilir. Neden olabilir? Casper'ın omurgası yok.
Yüreği de yok amına koyayım.
Ha?
Yüreği var mı?
Yüreği de yok. Ben zaten yüreği başından söylüyorum ki.
Abi bence bir Barbaros'a bir güvenmemiz lazım.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Hiç güvenmedik.
Bak pul garanti ne biliyor musun? Çünkü dördüncü sırada hiç kırmızı çıkmamış amına koyayım.
Beyler tablete basıyorum ben.
Eyvah ben buldum.
Bas abi. Ben de pula basmasın <laughs> basayım da.
Al ananızı sikeyim. Bak oğlum vallahi malsınız.
Abi.
Yemin ediyorum bizim takım mal.
ya.
Abi ne malı
Kemal haklı.
Ya tablet ne amına koyayım ya? Tablet ne amına koyayım abi?
Kanka bağdaştırdığın iki kelime verdin aldık.
Bana gene nasıl arada laf geldi abi ya? Aynen abi, kelime
Kanka Casper marka. Ananı sikeyim, Casper marka tablet yok ki.
Ya. Kanka bu kız Casper bilir mi amına koyayım?
Nasıl yok? Var amına
Casper bilir mi amına koyayım ya?
Abi zaten kız size konuşarak söylüyor abi.
Barbaros.
Abi Casper bu arada özel isim.
Neyi söyledi? Ben duymadım bir şey ya.
Özel isim zaten.
Özel isim olarak onu ben yazmamıştım.
Ha, tamam,
Aa ben de Amerika özel isim yazdım.
Marka olarak mı yazdın?
Tamam sen de yaptın amına koydum. Amerika'nın ikinci turunu bildiniz.
Tamam abi.
Tamam devam et. Özel isim yazan bundan sonra ceza yer.
Bir saniyenizi alacağım arkadaşlar.
Bundan sonra özel isim yazan olursa bir tane bizim takımdan söyleyecek, açacağız. Ya da size olursa.
Allah Allah.
Ben biliyorum kelimeleri ya. Sıkıntı yapma Efe sen.
Kanka ben de biliyorum da o P ile başlayanı söylersem Ataberk abi götümüzü siker.
<laughs> Aynen.
Ben şimdi zaten baştan pula basacağım. Değilse siktim hepinizi.
Tamam olur. Ben varım, ben varım kanka ona.
Hayır, öyle bir şey yapmayacaksın.
Ben varım.
Vallahi yapacağım. Mal mal
Tamam abi o zaman çıkarsa biz yapıyoruz o zaman.
Tamam.
Kapı.
Kapı 2.
Anahtar.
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 Kapı, anahtar, diğerini de söylüyorum. Diğeri de kemer.
Bence de.
Bunları bağdaştıramaz zaten. İmkanı yok.
Kanka anahtara tıklıyorum.
Tıkla.
Tıkla kanka.
Tamam. Bak şimdi oyuncak değil, pul değil, omurga değil, Mevlana değil, yürek değil, balina değil, robot değil.
Oh be tamam çok güzel.
Çok güzel.
Al işte ya.
Ataberk abi yapıştır.
Arkadaşlar oyuncağa tıklıyoruz.
Pul cebimiz al işte amına koyayım.
Kalp.
Bir dakika kalp. Aa yürek. Yürek.
Orospu çocukları size bir saattir yalvarıyorum burada.
Tam yürek. Abi pul.
Abi ya kalple pul.
Abi kalple pul ne alakası var? Kalp, onu siktir et sen.
Abi oyuncak bak.
Abi oyuncağını sikeyim senin.
Bir dakika, bir dakika Emirhan bir dakika bir dakika. Oyunun kaderi şu an Ataberk abiye bağlı. Ataberk abi bu sorumluluğu alıyor. Haydi bakalım.
Al aldım amınıza koyayım ikinizin de. Al pul. Bu kadar.
Hep getiriyorum sizin yüzünüzden.
Kanka diğeri neydi kapı?
3 oldu. 3 oldu.
Kanka ben öylesine 2 verdim bu arada. Kapı Mevlana'ydı.
Amına koyayım.
Bak tek tek verdik ama bütün kelimeleri tek tek verdi amına koyayım.
Ataberk abi dedi ki pula basacağım, basmazsam size basacağım dedi.
Harbiden ya.
O yüzden kalp yazdım.
Hiçbir türlü birleşmiyordu.
Çok güzel. Çok güzel. Taşak.
Oğlum. Abi bu arada bir şey diyeceğim.
Geçiyoruz.
Ben bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Taşak.
Serdar bir öncesini unutun diyor. Bir öncesini diyor.
Taşak.
Taşak.
Geçiyoruz.
Abi zaten onlar yazışarak oynamıyor ki abi, konuşarak oynuyor.
Taşak.
Salak dedikleriniz sikiyor sizi.
Taşak.
Salak dedikleriniz.
Demek ki malsınız. Hadi geç bakalım.
Ama
Harbiden geç kanka.
Bir şey diyeceğim.
Hadi Barbaros.
Senin dışında onu kimse zaten fark etmedi.
Eyvah.
Kanka ben çok korkuyorum.
O zaman Kardelen konuşsun ya.
Kanka sen pandemide neye başladın?
Geçiyoruz.
Kanka kalp krizi geçirdi ya insanlar çok.
Yürek.
Yani yürek var.
Söyledim ya orospu çocuğu.
Eyvah.
Lose yazdım ben bir zaten.
Ben de.
Spy Master'a bak.
Kalp krizi.
Hayır hayır. Ben inanıyorum. Ben inanıyorum.
Oldu lan.
Barbaros.
Bence o tarçın kafayı açmıştır Barbaros. Haydi o yumurtayı da kırdın kafada.
Hadi tarçın kafam.
Bu arada zaten bitti, biz siktik ya. Yüzmek.
Helal ama.
Yüzmek.
Yüzmek bak, bir şey yazacaksa-
Çimen, beyin, esap, at, ağız, mezuniyet, pike, tabanca, Pekin, kulaç bir, paraşüt, köstebek, kahraman, tablo, daire, mango, kupa, kanguru, Amerika, konser, soğuk olabilir. Soğukta 2. Kulaç 1.
Dur abi diğerini biraz daha düşün.
Evet.
Aynen.
Şok.
Efendim?
Ne alakası var ya?
Abi hani soğuk su dedin ya falan oradan geldi.
Soğuk su falan demedim abicim. Yüzmek dedi adam ya.
Abi Pekin'le Pekin ördekleri var.
Hayır, sen dedin ya soğuk.
Pekin ördeği yüzer falan.
Aman abi o zaman Amerikan ya bu geri zekalı ya. Şimdi benim sıkıntım şurada. Bu geri zekalı Barbaros Amerika'yı sadece tatil yeri olarak görüyorsa eğer yüzmeyi Amerika atmış olabilir.
Abi bu salan onu yok ya zannetmiyorum.
Yok ya soğuk sudan abi olabilir.
Ama Soğuk da yüzmekle soğuğu da bağdaştırabileceğim.
Ama bir şey söyleyeceğim. Yüzmeye 3 verirdi şok olursaydı. Şokla soğuk değil bence.
O zaman-
Evet bence de değil.
Bilmiyorum.
Bence değil beyler. Mango, barış.
Abi bir şey diyeceğim. Risk almayıp end guessing mi yapsak ya?
Yok yok. Barbie oyun Türkçe'de değil değil mi İngilizce'de?
Türkçe'de.
Onu tam sen İngilizceye çevir de bazen kelimeleri değiştiriyor Türkçe'ye çevirince.
Ya bu İngilizce yapabilir mi be kardeşim?
Hı, hı.
Bir şey söyleyeceğim. Abi senin dediğin mantıklı aslında Amerika biliyor musun?
Ya
Bence Amerika değil ya.
bence skipleyelim ya.
Kanka biz niye Barbaros'a göre düşünüyoruz ya?
Skipleyelim.
O veriyor ya kelimeyi.
Hayır bize göre veriyor şu an.
Ya Aka senin var ya.
Aka,
Ben
Abi end guessing yap.
Evet, Aka ebenizi sikiyoruz hala neye gülüyorsun ben anlamadım.
Skipledim abi.
Abi siz yazışarak değil konuşarak oynuyorsunuz zaten.
Okey, veriyor ya
Kanka parasını haydi he.
Ha.
Cezasını oğlum ne parası?
Para istiyoruz oğlum. Para, para, para.
Hazır mısınız?
Ya zaten bitti biz siktik de. Bu da bonus round.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Konuşma ya.
Aa.
Ne dedim ya?
Aa abi
Bak hala.
Konser olabilir.
konuşsun ya fark etmiyoruz.
Konser olabilir abi. Tiyatro olabilir. İki tane var zaten amına koyayım.
Araba.
Sanat.
Tiyatroya verelim bence önce ya. Tiyatro daha garanti.
Fırça da olabilir ama sanat.
Tablo.
Aa, tablo da olabilir.
Fırça.
Oğlum sanat nasıl bir...
Çok hepsi bağlıyor ya şu an.
Ben Sanat net tablo.
Bence Bence
tablo verdim.
Diğeri tiyatro daha garanti.
kanka ya.
Tabloyla da fırçayı birleştirmiştir diye düşünüyorum.
Abi bence fırça ya. Bence de.
Ama kanka tabloyla fırçayı birleştirse başka bir şey yazardı.
Yo, sanat yazabilir.
Ne yazacak kanka?
Abi resim yazar,
Sanat oğlum işte.
Resim Ha.
çizim yazar.
Kanka konser tiyatro. Konser sanat değil. Tiyatro sanat o zaman.
Evet bak.
Abi bence fırça... Abi niye bitirdin?
Sakin ol Kemal.
Siktik. Barbaros 4 verdim bitti oğlum.
<laughs> Kanka o onu yapsın götümü siktiririm.
Barbaros gaza gelme.
<laughs> Bence de.
Gangsta.
Gangsta. Evet.
Hemen beyin hesap at. Tabanca 1.
Amerika Da olabilir.
2.
Araba olabilir abi.
Araba olabilir, kahraman da olabilir.
Ben Amerika'ya basayım mı be?
Ben size şöyle bir bence tabancayla bir başlayalım.
Olur.
Mantıklı tabanca.
Bas. Arabaya bas. Amerika'ya bas, özür dilerim.
Amerika'ya basalım.
Amerika'ya bas.
Abi Drive-by'dan bir araba neyse onu seçeriz zaten, artımız var.
Tamam, arabayı alırız. Araba %100 seçeriz. Kahraman da seçeriz Gangsta'dan. Kahramanla arabayı bizde. Geçeceğiz K-Drop arkadaşlar birazdan. Saat yine 2 olmuş. Bu K-Drop beni sikecek ha. <laughs> Yayın başlıyor, ben 3 saat sonra giriyorum K-Drop'a. Neye dayanarak 4 yazdım vallahi bilmiyorum ki Yusuf. Bugün yayın çok hoşuma gitti ya. Perşembe normalde böyle olmuyor ya. Tatlı oldu. Yarın da bir Ed Stafford patlarız. Ne diyorsunuz?
Değil mi?
Stafford son bölüm artık. Final yaparız Ed Stafford'a.
Filmse kahraman filmi olabilir.
Ama kanka kahraman onların...
Filmle ananın yani neyi birleştirdin amına koyayım filmle burada ya.
Yani bak kanka Soğuk değil, şok değil, fırça değil, araba değil.
Bro kırmızılar bizim bildiklerimiz.
Konser değil, daire değil. Kanka ya kahraman.
Abi
Yani.
Ay bir tane kanka bir tane kelime veriyorsun.
Bir tane kahraman film
Hayır bir şey diyeceğim. Kahramansa bile geri zekalı derim, kahramana basacak diye adamlar. Bari kahramanı verme amına koyayım.
Tamam kahraman yani başka bir şey diyemeyiz ki.
Abi başka ne film var çünkü kelimeler ilgili.
Ya kanka kahramana basacaklardı Ya.
Güzel, kahramana aldık biz.
Adamların basacağı kelimeleri verme amına koyayım.
Arabayla çıkış yapacağız, tamam mı?
Bir şey diyeceğim, köstebek de olabilir mi acaba?
Barbaros arabayı dahil etme, biz arabaya basacağız zaten. Hipotermi.
Tamam. Çok soğuk.
Soğuk ve soğuk. Soğuk.
Soğuk şok. Bunları bence seçelim abi önce.
Arabayı da al. Tamam, soğukla şoku bir soğuğu verelim.
İnşallah şok siyah değildir ya.
Anasının amı canım yok ya. Çok güzel.
Tamam Arabayı
da al.
Abi gangsta diyorsun, konser mi yapalım? Ne diye kalmış? Köstebek mi diye?
Mangoya mı işaretleyelim? Amına soktum seni.
Mezuniyet amına koyayım.
Kanka Barbie yanlışlıkla beyazları banladı.
Orospu çocuğu ya.
Hesap hesap ananı sikeyim hesap.
Ya dur verme oğlum ya. Belki basacak adamlar.
Pardon beyler pardon.
Lan bugün yayını iptal ediyordum. İyi ki etmedim ya. Bana da çok iyi geldi. Çok sıkılmıştım he. Dedim cumartesi zaten iptal edeceğim Şampiyonlar Ligi finaline. Ya biz cumartesi Şampiyonlar Ligi'ni beraber izlesek yayına vermeden DLive'de yaptığımız gibi acaba banlanır mıyız?
Abi bazılarının sorun oluyor, bazılarının olmuyor. Gelir vurur seni, hiç uğraşmayalım bence.
Bence de abi. Tolu sırf başlıktan gitti ya bir kere.
Beraber izliyoruz yazarız amına koyayım.
Anatomi. Beyin.
Ya Tolu yedi de Tolu sesten yedi bir de. Nasıl sikeyim, bir hafta var ya direkt yazlığa kaçarım.
Abi burada beyin en garanti.
Abi ondan banlanırsan bir ev hapsi falan da olabilir yani, haberin olsun.
Nasıl yani?
<laughs>
Yani direkt Bein Sports mu ne? Biri şey direkt şey atıyorlar ya DMCA'den.
Excel
Dava açıyorlar. Excel işte. Neydi lan o?
Excel.
Excel. Şimdi diğeri de
Kanka bence ağız ya.
Ağız.
Evet.
Ağız anatomisi, at anatomisi.
Wow.
Maç TV8 demiş abi. Direkt Acun abi siker.
Hiçbir şey değil mi Ataberk abi? Hiçbir şey yapamaz.
TV8'de mi? TV8'de ise izlenir bu arada ya.
Direkt maçı da verirse sorun olmaz oğlum.
Evet. Baba ben bunu bir BBL'le konuşayım. Anasını sikeyim izleriz beraber.
Beyler konsantrasyon da aldı ya. Bak kaybedersek sikerim.
Barbie.
Oğlum 3-2 bitiyor kaybetsek.
Doğru doğru. Ne oldu amına koyayım? Ne düşünüyorsun Barbie?
Bir saniye abi ya.
Abi, oğlum niye bağırıyorsun amına koyayım takım arkadaşına?
Acun abi de vaka vaka deli taklidi yaparız amına koyayım. Barbaros 31'i bırak da yaz şu kelimeyi, sikeceğim şimdi ha.
Tarçın kafa yapmış.
Ananı? Bizim takım arkadaşı bak sakın.
Ne var kardeşim ya?
Eyvah yüksek.
Yüksek yüksek Tepe.
Paraşüt.
Paraşütü.
Abi hesaptan gangsta.
Abi dur amına koyayım ya. Daire Bir dakika dur.
Sakin sakin.
Kanguru yükseğe zıplıyor. Ve bu orospu çocuğunda o yok işte. O beyin yok.
Kanguruyu tanır mı bu amına koyayım?
Daire de olabilir.
Daire ne alaka?
Yüksek kat daire.
Alt kat da var amına koyayım.
Tamam yüksek de var.
Abi bence Barbaros daireyi görmemiştir. ne diyorsun?
Bence de.
Bence de ya.
Abi burada iki tane bilmemiz lazım en az, haberiniz olsun.
Evet. Hesap Gangsta'dan mı diyorsun sen?
Ben evet, yani sana da mantıklı gelmiyor mu diyecektim.
Al ebenin amını gördün mü?
Oğlum Gangsta'ya ne verdi bu çocuk ya?
Ya bu orospu çocuğu ne verdi?
Ne verdi?
Ya abi bak.
Sus sus sus.
Konuşma konuşma.
Konuşma lan.
Anasına söyleyecektim abi, zor tuttum.
Of abi deme oğlum araya abi deme.
Abi Gangsta'dan.
Köstebek verdi Gangsta'ya amına.
Fırça mırça çıkarsa. Aa. Köpek nerede lan? Köpek yok ki.
Köstebek var.
Orospu çocuğu mango mu verdin Gangsta'ya, ne yaptın ananı sikeyim seni.
Kanka. Size güveniyorum bak, anlarsınız.
O ne demek kanka?
Besleyici.
Besleyici, çimen,
Evet çimen.
At.
mango olabilir.
Kanka.
Çimen besleyici evet.
Ha inekler yer amına koyayım.
Yesene o zaman.
Fırça da.
Yesenize o zaman.
Kardeşim besleyici değilsen niye inekler yesin?
Al Heh.
Al bak. Diğeri mango olabilir kanka.
Lan dur ne yapıyorsun?
Al.
Köstebek.
Rahat olun abi.
Besleyici. Besleyici, besleyici.
Besleyici mango olabilir kanka bu arada.
Peşinden.
Mango.
Mango ne alaka?
Evet kanka besleyici bir şey anladın mı? O da besliyor, insan besliyor o da amına koyayım. Köstebek ne besliyor? Kupa ne besliyor? Fırça ne besliyor?
Kanka, mango
Kanguru ne besliyor?
Ne böyle amına koyayım.
Bu kadar basit.
Abi bak hemen kendimi açıklıyorum. Yüksek kanguruydu.
Evet.
Tamam,
Ondan sonra Gangsta'da konserle herhalde silah vardı. Oydu.
Ne silah orospu çocuğu, silah nerede? Kupa, kanguru, konser,
Vardı
Tabanca var, tabanca var.
fırça. Lan yok.
Oğlum
Tabanca vardı.
Tabanca vardı abi.
Gangsta'ya 4 verdin. Gangsta'ya 4 verdin amına koyayım.
Tabanca vardı.
Önceki elden 2 vardı ama abi. Öyle verdi.
Önceki elden bir tane vardı.
Ya senin ananı sikeyim o zaman ben.
Oğlum Bir vardı, sen 4 verdin, 3 tane
Önceki elden bir tane vardı amına.
Hayır 2 vardı abi.
Lan
Lan bir Yüzmek
Oğlum bir vardı, bir kelimelere kendin bak.
Vardı.
Kulaçı bildiler, kapattılar adamlar amına. 2'ye yüzmek verdin. Salak sağ tarafta
Kazandık.